altı Şubat iki bin yirmi üçte Kahramanmaraş merkezli meydana gelen on bir ilimizi etkileyen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin ikinci yılındayız. O gün yaşanan acıyı hala yüreğimizde hissediyoruz. Depremler doğal afetlerin kaçınılmaz bir gerçeği olduğunu bize bir kez daha hatırlattı. Peki olası bir deprem anında nasıl hareket etmeliyiz? Deprem çantamızda neler bulunmalı? Hayat kurtaran bu bilgileri birlikte hatırlayalım. Hayat üçgeni nedir? Bu kavramı altı Şubat'tan sonra çok sık duyduk. Peki gerçekten nasıl uygulanır? Deprem sırasında sağlam ve büyük eşyaların yanına cenin pozisyonunda siper alarak korunabileceğimiz bir alan oluşturmalıyız. Masaların altına değil, yanına geçmek en güvenli yöntemlerden biri. Çünkü çökme anında eşyaların oluşturduğu boşluklar hayatta kalma şansını artırıyor. Deprem çantası gerçekten gerekli mi? Olası bir felaket sonrası ilk yetmiş iki saat hayati önem taşıyor. O yüzden herkesin kolay ulaşabileceği bir yerde bir deprem çantası bulundurması şart. İçinde kimlik, su, dayanıklı gıda, düdük, el feneri, ilk yardım malzemeleri, ilaçlar, hijyen malzemeleri ve battaniye gibi temel ihtiyaçlar mutlaka olmalı. Bina güvenliği nasıl kontrol edilir? Bu depremler bize bir gerçeği daha hatırlattı. Güvenli olmayan binalarda hayatta kalmak şansa bırakılıyor. Oturduğunuz binanın depreme dayanıklı olup olmadığını mutlaka kontrol ettirmelisiniz. Yapı denetim raporu olmayan binalarda yaşamaya devam etmek büyük risk. Afet planı yapmak neden önemli? Deprem anında herkes panik içinde olur. Peki o an ne yapacağız biliyor musunuz? Aile bireylerinizle acil durumda buluşma noktası belirleyin. Telefon hatları kesildiğinde nasıl haberleşeceğinizi önceden konuşun. En yakın toplanma alanınızı öğrenin ve şimdiden plan yapın. Yanlış bilgilere dikkat. Deprem anında en büyük tehlikelerden biri de sosyal medyada hızla yayılan asılsız haberler. Yardım çağrıları ve afet bilgileri sadece resmi kaynaklardan takip edilmeli. Yanlış bilgiler hem arama kurtarma ekiplerinin işini zorlaştırıyor hem de panik yaratıyor. Deprem kaçınılmaz ama kayıpları en aza indirmek elimizde. Hazırlıklı olursak hayatta kalırız.